23 Nisan. Bugün 195 ülke var dünyada, Türkiye gibi. Onların hiçbirinde çocuk bayramı yok. Bizim bayramımız var. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk 1929 yılından bu yana bayram, çocuklara bayram olsun yine bugünü çocuk bayramı ilan etmiş ve her yıl 40, 50, 60, en son 90'a yakın ülkenin çocukları geldi 23 Nisan'da ülkemize. Burada biz onları misafir ettik. Onlara Türkiye'yi anlattık. Türkiye'deki Türk insanlarının vatanseverliğini, sevgisini, insanlara olan bağlılığını, Yunus Emre'yi, Mevlana'yı anlattık onlara. Çünkü bizim için değerlerimizde hoşgörü var, anlayış var, kardeşlik var. Değerlerimizi biz yapan bu güzellikleri biz de onlara anlatmış olduk. Bugün sizin bayramınız, sizin gününüz. Ben geçen yıl burada gerek Kaymakam Bey'in, gerek belediye başkanımızın, gerekse İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün makam koltuğunu sizin bir kısım arkadaşlarınıza teslim etmiştik. Onlar burada görev yapmışlardı belli bir süre. Biz bu sene de bunu yapmak arzu ederdik. Fakat bildiğiniz gibi bir bulaşıcı hastalık var. Onların size bulaşmaması için sizler bizim için çok önemlisiniz. Göz nurumuzsunuz. O hastalığın size bulaşmaması için biz bu sene bunu bir sene erteliyoruz. Önümüzdeki yıl inşallah bu törenlerimizi daha güzel, daha etkin bir şekilde gerçekleştireceğiz. O anlamda hepinizi yürekten kutluyorum, bayramınızı kutluyorum. Bugün siz bir program hazırladınız anladığım kadarıyla. Birazdan İYİDERE İlçe Kaymakam Bey de katılacak, bağlantıya katılacak. O da sizlerle merhaba diyecek sizlere. Ve ondan sonra işte bu öğrencilerimiz bize töreni arz edecek. Eminim bugün siz konuşma da hazırladınız, şiir de var değil mi? İstiklal Marşınız da var. O anlamda sizlere şimdiden başarılar diliyorum. Gözlerinizden tekrar öpüyorum. Ailenize lütfen selamlarımı söyleyin.
Selim Bey, Kaymakam Bey'e ilettim, bağlanıyorlar.
Tamam, bekliyoruz. Alper Yiğit, bir ses verir misin?
Benim hocam.
Tamam, güzel. Begüm bir ses ver. Şiirin başını oku. Biraz daha yüksek sesle oku. Talha bir ses verir misin?
Ben öğretmenim.
Evet, tamam. Denizhan, senden de bir ses alalım.
Atatürk diyor ki.
Şimdi Faruk Hocam, mesela şu anda beni büyük ekranda beni görebiliyor musunuz?
Evet, şu anda büyük ekranda tek olarak görebiliyorum ama yine küçük bir resim.
Yani şu anda Talha'yı görüyorum.
Şu anda görüyorum. Şu anda görüyorum.
Tamam. Şu anda Deniz Han'ı gördünüz mü büyük ekranda?
Deniz.
Merhaba.
Merhaba.
Tamam hocam. Şimdi o zaman ben çocuklar programı yaparken onları şey yapacağım.
Tamam. Deniz, bugün istiyorsan bir ara bir dans da yap bize, olur mu? Canlı bir dans yap.
Benim hocam Kaymakam Bey bağlanıyor.
Ha, kaymakamımız bağlandı.
Evet.
Evet. Hoş geldiniz Sayın Kaymakamım.
Hazırlanmadım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sesimiz net bir şekilde geliyor mu?
Ben sizi duyabiliyorum. Mesela diğer papyonlu küçük kardeşimiz beni duyabiliyor mu?
Evet, duyuyorum. Ben duyuyorum.
İsmin ne acaba?
Talha Enes Bektaş.
Talha Enes Berktaş, doğru mu?
Evet.
Hangi okuldasın Talha sen? Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Bir B sınıfına.
B sınıfına.
Evet.
Okumayı öğrendikten sonra mı okullar tatil oldu?
Evet.
Tebrik ediyorum seni. Vehibe Yiğit. Vehibe, duyabiliyor musun beni?
Sayın Kaymakamım, Alper, çocuklar isimlerini tam şey yapamadılar. Alper Yiğit.
Alper Yiğit, doğru mu?
Evet.
Alper merhaba, günaydın.
Günaydın.
Beni duyabiliyor musun Alper?
Duyuyorum hocam.
Alper herhalde bizi duyamıyor. Canan İmamoğlu. Herhalde annesinin ismi, doğru mu?
Evet, o da Begüm İmamoğlu. Begüm İmamoğlu.
Begüm, duyabiliyor musun beni? Begüm de duyamıyor. Begüm'ün yanındaki arkadaş kim küçük yavrumuz?
Talha.
Efendim.
Elif Sude Mete.
Begüm merhaba.
Şunu Sayın
Begüm'ün yanındaki arkadaş kim? Bu yeni tıraş olmuş.
Elif Sude Mete.
Buradayım.
Ha, merhabalar. Senin ismin ne acaba?
Elif Sude.
Elif.
Evet, Elif Sude.
Beni duyabiliyor musun Elif?
Beni duyuyor musun diyor. Evet.
Duyuyorum.
Merhabalar, nasılsın?
İyiyim.
Herhalde bize bir şiir mi okuyacaksın?
Korkma.
<laughs> İstiklal Marşı'nı okuyacak Sayın Kaymakamım. <laughs> Başladı.
Olur.
Sayın Kaymakamım, Sayın Kaymakamım, şimdi çocuklar bir program hazırlamışlar. Müsaade ederseniz onların şiirlerini, İstiklal Marşı'nı dinleyelim.
Olur tabii, olur. Başlasınlar, izleyelim bakalım nasıl bir program hazırlamışlar.
Tamam. Sevgili öğrenciler, kaymakamımız ve şahıs tüm daire amirlerimiz adına sizlerin bayramını tekrar bir kez daha kutluyoruz. Söylediklerimizi hatırlayın. Önümüzdeki yıl inşallah bu makamları sizlere teslim edeceğiz ve orada yine burada kaymakam siz olacaksınız, belediye başkanı siz olacaksınız, ilçe milli eğitim müdürü siz olacaksınız bu anlamda. Sizlerin bayramını bir kez daha kutluyoruz ve töreni bugün söz sizin. Bugün söz sizin. Artık törenimize başlayabiliriz, etkinliğe başlayabiliriz. Selim Hocam başlayabiliriz.
Teşekkür ederim Sayın Müdürüm. Alper Yiğit günün anlam ve önemini belirten konuşmasıyla başlasın. Alper buyur.
Değerli büyüklerim, 23 Nisan 1920 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gündür. Atatürk 23 Nisan gününü bayram yapalım diye biz çocuklara armağan etmiştir. Atalarımızın binbir emekle bize bıraktığı bu emaneti sonuna kadar koruyacağız. Karşımıza çıkan engeller olsa da pes etmeden sahip çıkmaya devam edeceğiz. Biz çocuklar bayramları severiz. Bayramlar istiyoruz, evimizde, ocağımızda şenlik olsun. Bayramlar istiyoruz, dünyada kardeşlik ve barış olsun. Bugün tüm çocukların için neşe, mutluluk olsun. Tüm çocukların bayramı kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür
Teşekkür ederiz.
Alper, çok teşekkür ederim.
ederiz Alper.
Evet.
Ağzına sağlık.
Güzel bir konuşmaydı. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Şimdi Elif Sude Mete'den İstiklal Marşı'nı dinliyoruz. Elif Sude
Elif, seni dinliyoruz.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen alsacak. Sönmeden yurdumun üstünden doğacak o be milletimindir. Yıldızıdır parlayacak o benim bir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çevreni kahraman ırkı ve bu şiddetiyle onlar dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Evet.
Evet, teşekkür ederiz.
Ederim.
Ederim. Çok güzeldi. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, çok güzel okudun kızım.
Kaç günde ezberledin acaba bu İstiklal Marşı'nı?
Duyabiliyor musun Elif?
Duyabiliyorum.
Çok zorlandın mı ezberlerken İstiklal Marşı'nı?
Zorlandım.
Kaç? İki kıta mı biliyorsun sadece?
Ne kadarını biliyorsun? İki kıtasın. Söyle.
İki kıtasını da biliyorum.
İnşallah 10 kıtayı öğrendiğin zaman beni ziyarete gel. Ben de sana küçük bir hediye vereyim, olur mu?
Tamam.
Tamam, teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere inşallah.
Evet. Güzel kızım, ailene selam söyle, tebrik ediyorum. Mutlaka ziyaretinize geleceğiz inşallah. Şu okullar, şu sıkıntıları bir atlatalım. Diğer arkadaşımızı dinleyelim şimdi. Kim var sırada?
Evet. Şimdi Süveybe Çakır 23 Nisan şiirini okuyacak bize. Süveybeciğim, seni dinliyoruz.
Hadi güzel kızım, dinleyelim seni.
23 Nisan, baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan. İnanarak yürekten, hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el 23 Nisan.
Teşekkür ediyoruz.
Aferin, çok güzel.
Çok güzel, aferin kızım.
Tebrik ederim. Gayet güzeldi. Süveybe mi senin? Duyabiliyor musun?
Evet.
Sesim geliyor mu?
Evet.
Ne demek acaba Süveybe? İsminin anlamını biliyor musun?
Üç tanelerinden biri. Söyle isminin anlamını.
<laughs> Henüz öğrenmedin herhalde. Öğrendiğin zaman sen de gel beni ziyarete, isminin anlamını söyle bana, tanışmış oluruz, olur mu?
Tamam.
Başka şiir biliyor musun kızım? Başka şiir.
Hı.
Tamam. Ezberleyince bana da gel. Ben de size bir sürpriz bir hediyemiz olacak. Oldu mu?
Tamam.
Hadi gözlerinden öpüyorum. Ailene selam söyle.
Aleykümselam.
Evet. Selim Hocam, kim var sırada?
Sırada Denizhan var. Denizhan Ayrı'yla 23 Nisan'la ilgili özlü sözler dinliyoruz. Denizhan, bir saniye Denizhan. Evet, görebiliyor. Denizhan, sıra sende.
Denizhan. Denizhan çok yakışıklısın maşallah.
Hı hı. Teşekkür ederim. Atatürk diyor ki, küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, geleceğin ışığısınız. 23 Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz yerleştirilmiş ve oradan asla alınmayacak bir bağımsızlık hediyesidir. Yaşasın 23 Nisan tüm çocukların gözlerindeki umuttur, ışıktır. Yaşasın 23 Nisan.
Tebrik ederim Denizhan.
Aferin maşallah.
Yakışıklı. Tören bittikten sonra bize bir dans eder misin şöyle hareketle?
Bir de bayrak vardı bende.
Göster bayrağını, Türk bayrağımızı gör.
<laughs>
Bravo.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Tebrik. Gözlerinden öpüyorum. Lütfen ailene selam söyle. Oldu mu canım benim?
Oldu.
Ziyaretini bekliyorum. İyileştiğiniz zaman şu süreci bir atlatalım. Bulaşıcı hastalıktan bir kurtulalım inşallah. Selim Hocam, kim var sırada?
Sırada Yusuf Eren var. Yeni bestelenen 23 Nisan 100. Yıl Marşı'nı söyleyecek bize.
Evet, dinleyelim, evet, görelim şöyle.
Tamam hocam.
23 Nisan her çocuk doğar doğmaz iyileştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık.
Ses geliyor mu hocam net bir şekilde?
Evet, alabiliyorum.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la. Bağımsızlık hediyesi gözlerinde gibi hediyesi uyandırır dünyada bir sevgisi uyandırır bir bayrama bu dünyada.
Sevgisi, gurur bizim, inanç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan. Gurur bizim, inanç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. La la la. Kuşlar gibi, mavi gökler gibi, kanatlanan kuşlar gibi, mavi gökler gibi, selam bizden tüm dünyaya, dalgalanan bayrak gibi. Selam bizden tüm dünyaya, dalgalanan bayrağım gibi. Gurur bizim, sevinç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan. Gurur bizim, sevinç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa 23 Nisan. La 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 la.
Yüzyıllar yaşa 23 Nisan.
Evet.
Hepinizin ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Özellikle
Çok güzel. Çok güzel. Tebrik ediyorum sevgili öğrencim. Talha mı sırada var şimdi? Selim Hocam.
Efendim hocam.
Talha mı sırada var şimdi? Hangisi?
Sırada Begüm İmamoğlu'ndan şiirini dinliyoruz.
Hadi dinleyelim bakalım.
23 Nisan. Bu bayram bizlere atamızdan armağan. Sevinin çocuklar, bugün 23 Nisan.
Susma mı?
Şanlı bayrağımızla donatalım Coşku içinde kutlayalım bayramı.
Her çocuktan bir tane.
Teşekkür ediyoruz Begüm. Çok güzel okudun.
Begüm, yüreğine sağlık güzel kızım. Öpüyorum seni. Gözlerinden öpüyorum.
Çok beğendim.
Ailene selam söyle Begüm.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol. Ağzına sağlık. İnşallah en kısa zamanda da tanışmak dileğiyle, olur mu?
Tamam.
Evet ve son olarak Talha Enes'ten 23 Nisan şiirini dinliyoruz. Teşekkür ederiz Begüm. Talha Enes, evet buyur başlayabilirsin.
Evet yakışıklı.
Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan.
Tebrik ederim.
Maşallah.
Ağzına sağlık.
Çok güzel. Tebrik ediyorum. Çok güzel.
Verdin. Ne güzel süslemişsiniz evi. Ne güzel olmuş eviniz.
Rica ederim.
Vallahi hepinizin ağzına sağlık. Programınızı çok beğendim. Tabii sizlerle bir arada olamamanın da burukluğu var içimde. Malum sizler de çok uzun süredir okullarınızdan ayrısınız. Ama inşallah bu dönemi atlattığımızda öğretmeninizle beraber hepinizi ziyaretime bekliyorum. Olur mu?
Alın.
Çok memnun olurum sizleri burada görmekten.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum bu güzel organizasyonunuz için. Sağ olun, emek vermişsiniz. Malum içinde yaşadığımız süreçte de biraz stresli zamanlar geçiriyoruz. Valla gayet iyi oldu. Hem çocuklarımızı böyle neşeli görmek hem de bu meclisimizin açılışının 100. yıl dönümünde böyle daha coşkulu etkinlikler yapmak istiyorduk ama inanın bunlar da ziyadesiyle memnun etti bizi. Çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Yine aynı şekilde tüm velilerimizi de tebrik ediyorum. Olaya hassasiyet göstermişler. Eminim onlar da çok sıkıldılar, çok yoruldular ama bu güzel 23 Nisan'ı hep beraber coşkuyla kutlamak için ellerinden gelen gayreti göstermişler. Ben herkese de burada sizlerin huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar.
Evet, çok size bize de çok teşekkür ederiz değerli kaymakamım. Çünkü bu süreçte çocuklarımız evde okullu olmayı, arkadaşlarıyla buluşmayı, oyun oynamayı, birlikte ders çalışmayı tabii ki çok özlediler. Fakat burada en büyük bir kaynağımız, dayanağımız veliler. Çünkü bütün evlerde evleri adeta okula dönüştürdüler. Şimdi evde bir duvar var ve onlar okula, sınıfa dönüştürülmüş, süslenmiş, evin formatına dönüştürülmüş. Bugün akşam saat 9'da penceremizden İstiklal Marşımızı ailemizle birlikte bütün inancımızla, bütün gücümüzle söylüyoruz sevgili öğrencilerim. Ben de çıkıp söyleyeceğim ailemle birlikte. Hatta çekin bana da gönderebilirsiniz. İlçemizde bunları yayınlayabiliriz sitemizde. Kaymakam Bey'in de söylemiş olduğu gibi bu sene bizim bayramımız buruk geçti sevgili öğrenciler bu bulaşıcı hastalıktan dolayı. Ama sizlere bu bulaşıcı hastalığın bulaşmaması lazım. O anlamda evde durmanızı istiyoruz bir süre daha. İnşallah bu sayılı günlerde geçer. Yine eski o tatlı günlerimize birlikte ulaşırız inşallah. Bu aynı zamanda bütün ailelerimizin Ramazan ayı geldi. Ramazan ayına tebrik ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Değerli kaymakamım, sizin katkılarınızdan dolayı da çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İnan burada olmaktan çok mutluyum. Dediğim gibi bu güzel günde bizlere de moral oldunuz. Ben de yine unuttum, onu da ekleyeyim. Hepinize ailenizle beraber huzurlu bayramlar diliyorum. İnşallah Ramazan bayramına ulaştığımızda hem bu sıkıntılı süreçten kurtulmuş oluruz hem de hep beraber çocuklarımızla, ailemizle beraber keyifli bir bayram geçirmek arzumuzdur. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selamlar, sevgiler. İnşallah en kısa sürede görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler Sayın Kaymakam.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok okul müdürüm, Selim Bey öğretmenim, değerli velilerim, öğrencilerim, hepinizi kutluyorum. Çok güzel bir etkinlik yaptınız. Biz de bugün 23 Nisan bayramı tadında bir etkinlik yaptınız evlerimizden bize bağlanarak. O yüzden sizleri kutluyorum. Çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık değerli arkadaşlarım. Eminim ki bu süreçte bu süreç bitecektir. Bitecektir. Ve o eski tatlı, keyifli günlerimize en kısa zamanda döneceğiz. Bütün bu etkinliğe katılamayan diğer arkadaşlarınıza da çok selamlarımı söyleyeyim. İlçe Kaymakamımız, Eğitim Müdürümüzün çok selamlar olduğunu lütfen iletin onlara. Onların yanında her zaman yakınında olduğumuzu iletin onlara. Çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Hepinizi gözlerinizden bir kez daha öpüyoruz. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı günler.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet, öğrencilerim çok teşekkür ederim sizlere çalışmalarınızdan dolayı. Serap Hocam, Veybi Hocam, Alper, Deniz, size teşekkür ediyorum ve Yusuf aynı zamanda sana da. Gerçekten güzel bir program oldu. Sayın Müdürüm, Halil Hocam, sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı Tarık Hocam'dan sonra?
Öğrencilere.
Öncelikle programı düzenlediniz. Biz de bu kadar orijinal bir program beklemiyorduk açıkçası. Emeğinize sağlık, çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Demek ki isteyince, imkanlar ne kadar olmazsa bile bu işe gönül verince bir şeyler ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani mazeret üretmektense iş üretmek böyle bir şey olsa gerek. Hepinizin emeğinize sağlık. Müdür Bey çok teşekkür ederiz. Bize böyle bir fırsatı sunduğunuz için.
Ne demek? Ben her zaman 24 saat hizmetinizdeyim. Ben Allah Selim Bey gibi değerli öğretmenlerimizi, kardeşlerimizin sayısını Allah artırsın diyelim. Çünkü yüreğini vermiş. Ben Selim Bey'de ben 97 yılında göreve başladığım zaman o ruhu görüyorum. 54 öğrencisi olan birinci sınıfa verilmiştim. Daha stajyer bir öğretmen. Ne yapacağımı kara kara düşünürken Allah yürü kulum dedi. Hala o öğrencilerin büyük bir kısmıyla hala görüşüyorum. 22-23 yıl olmuş. Demek ki o yüreğini, o imanını ve o inancını koyduktan sonra yapamayacağınız bir şey yok. Halil Beyciğim. Çok teşekkür ediyorum size de.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum size.
Ben de söylemek istiyorum.
Allah'a emanet olun.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim söyledikleriniz için ama yani ifade ettiğiniz Selim Bey aslında Vehibe Hocam'la, Serap Hanım'la, Begüm'le, Talha'yla, Süveybe'yle, Alper'le ve öğrencileriyle birlikte bir öğretmen oluyor, bir öğretmen. Onlarla birlikte biz şeyler yapıyoruz. Yani güzellikleri oluşturuyoruz, ortaya koyuyoruz. Yani aslında bir bütünüz. Bir bütünün parçalarıyla beraber ben hepsine teşekkür ediyorum. Size de Halil Hocam'a da teşekkür ediyorum. Sağ olun hocam.
Çok sağ olun. Siz de Allah'a emanet olun tekrar.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Hoşça kal.